EKMEĞİNİ vicdan sömürüsünden kazananların bir kısmı yine İstanbul Üsküdar'da mesaideydi. Show Haber ekibi elindeki bebekle dilenen bir kadını takibe aldı. Elindeki battaniyenin boş olduğu anlaşılınca öfkesini ekibimizden çıkarmaya kalktı. Bakın neler yaptı, izliyoruz.
Kapat o kamerayı.
Bebek mi o?
Sen trafik polisisin. Kapat o kamerayı. Ağzına Allah senin ha. Kapat o kamerayı bakayım.
Evet, kameramıza saldırdı. Bize taş atıyor.
Gören kucağındaki bebeğe acıdı. Oysa o battaniye kirli planının parçasıydı. Boyası ortaya çıkınca Show Haber ekibine saldırdı.
Elinde taş var. Bakın elinde taş var. Görüyorsunuz.
Üsküdar Beylerbeyi'ndeki 15 Temmuz Şehitler Köprüsü bağlantısı dilencilerin istilasındaydı.
Niye insanların duygularıyla oynuyorsunuz?
Gözü kör olacak.
Şu anda çevre yollarına bağlı trafik ekipleri duygu sömürüsü yaparak dilencilik yapan işte o kadına doğru yürüyor. Kucağınızdaki bebek mi?
Yok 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 bebek mebek yok.
Ne o? Bakın üstünde sözde bebek vardı ancak yok, işte yalan söyledi, ortaya çıktı. İşte elindeki o battaniyeyi hemen altına koydu ve oturmaya başladı. Az önce kucağınızda bir şey vardı, bir bebek vardı.
Vardı kucağımda.
Bebek, dikkat edin, boğulmasın.
Bu olmasın.
Bakın kadının suçunu inkar edeceğini biliyorduk, o nedenle buraya gelmeden onun görüntülerini çektik. Kucağında bir battaniye vardı ve sözde battaniyenin içinde de bir bebek vardı. İşte bu şekilde insanların duygularıyla oynayıp burada dilencilik yapıyorlar. Kaçıyor musunuz? Nereye kaçıyorsunuz?
Kör kör. Çekil ben gidiyorum.
Gözaltına alınmamak için türlü oyunlar oynadı.
Kimliğim yok abi üstümde. Gelsin resmi polis gelecek, gelsin alsın beni. Sen trafik polisisin vallahi. Herkes kendi işini yapacak.
Polise işini öğretmeye kalkan dilenci kadının ikinci hedefinde Show Haber ekibi vardı.
Kapat o kamerayı. Ağzına Allah senin ha.
Bize saldırıyor işte, görüyorsunuz. Bize saldırıyor. Bakın.
Kapat o kamerayı bakayım.
Evet, kameramıza saldırdı. Bize taş atıyor. İşte görüyorsunuz. Açık ve net bu kadının gerçek yüzü ortaya çıktı. Biz gerçi görüntülemiştik ancak bize taş attı, kameramıza saldırdı, kameraman arkadaşıma saldırdı. Kucağınızda bebek yok muydu sizin?
Vardı bebe.
Ne yaptınız bebeği?
Vallahi indi vurur taşına senin yüzüne ezerim ha.
Az önce saldırdı, yetmedi. Şu an eline bir taş aldı. Bizim üstümüze doğru yürüdü. Bakın elinde taş var. Bak elinde taş var memur bey, elinde taş var.
Sözde bebekle dilenen kadın ekipler tarafından polis merkezine götürüldü.